Bismillah. Kalplerin Keşfi adlı eserde on birinci bölüm Allah'a itaat, Resulü sevmek, Allah'ı sevmek. Bu bölümü okumaya devam ediyoruz. İmam Şibli Rahimahullah der ki, ilk insa-, intisap ettiğim günlerde, ilk intisap ettim, intisap etmek yani bir alimin e, terbiyesi, edep öğretimi ve alemin e, eğitim şeyine katılmak gibi düşünün. İlk intisap ettiğim günlerde uykum bastırınca göz kapaklarıma tuz sürerdim. Durum daha da ağırlaşınca e, mil kızdırıp göz kapaklarıma sürme çekerdim. Evet, Şibli Rahimahullah uykuya karşı kendini bu şekilde direnç gösterir.